Bir oğlumuz vardı, bir de kızımız oldu. Bakalım Yaren kime benzeyecek?
Kızım, çok mu güzelsin sen? Kime benziyorsun bakayım?
Sanki tıpkı Azat karşımda. Ya da bana öyle geliyor.
Yo, ben de benzettim Narin. Oh. Anneyi mi istiyorsun sen? Gel bakayım.
Ver halası ver.
Birbirinize çok yakıştınız.
Keşke Azat'ım da göreydi. Kokusunu alaydı. Benziyor değil mi? Yok kızım.
Dur yavaş Bedar.
Sağ ol.
Bedar, diyorum ki buradan çıkınca doktora bir uğrayalım değil mi?
Ya Celil, daha demin buradaydı ya doktor. Benim iki ayağımı bir pabuca sokma diyeceğini dedi işte, daha ne diyecek?
Ya belki unuttuğu bir şey vardır değil mi?
Celil, dellendirme bak beni. Çocukların gözü yolda kaldı. Narinim de beni bekler.
Ya şimdi gideceksin de ne olacak yani? Torunu alıp da kaçan mı var? Hastaneden çıkınca nasıl olsa eve gelecekler. Ha bir gün önce ha bir gün sonra görsen ne olur sanki? Boş yere yorulacaksın şimdi, unut.
Tamam, haydi sen git evde bekle. Ben torunumu göreceğim, öyle geleceğim.
Tamam Bedar, gidip görelim torunu. Benim dediklerimi de unut, tamam mı?
Senin dediğini hatırlamıyorum ki unutayım.
Ya Bedar, sana da iyilik yaramıyor ha.
Celil, sen bana iyilik etmek istiyorsun.
He, söyle Bedar.
O zaman sus.
Vay.
Haydi.
Yavrum, yarenim benim. Boncuk kızım benim. Sen şimdi korkacaksın. Anam galiba deli diye. Hem gülüyor hem ağlıyor.
Korkmaz.
Azat.
Merak etme. O hiçbir şeyden korkmaz. O biliyor ne hissettiğini. Hayatın ne kadar güzel, ne kadar muhteşem olduğunu biliyor. Her şey.
Her şeyi biliyor.
Şimdi biliyor. Aynı benim bildiğim gibi. Ama bildiğini unutacak. Aynı senin gibi. Hayat narenim. Düşünsene. Ne kadar çok güzellik var insan için. Bahar geliyor bak. Ağaçlar çiçeğe duracak.
Yaren'in göreceği ilkbahar olacak. Çiçeklerin rengini görecek. Yağmurlar yağacak. Suyun teninden nasıl aktığını hissedecek. Islak toprağın, yeni biçilmiş otların kokusunu duyacak. Meyvelerin tadını öğrenecek. O unuturken sana hatırlatacak hayatın nasıl bir mucize olduğunu. Sen de ona tekrar öğreteceksin. Biliyorum. Bütün güzelliklerin farkında olarak yaşayacaksınız ikiniz. Değerini bilerek. Hayatı daha da zenginleştirerek. İşte şimdi tamam artık her şey. Artık huzurluyum.
Sen gene böyle geleceksin ama değil mi? Söz verdin Azat. Bırakmayacaksın.
Artık bana ihtiyacınız yok Narin'im.
Azat.
İzin ver. İzin ver Yareninkiyle birlikte senin hayatın da yeniden başlasın. Sevgi ölmüyor Narin'im. Yok olmuyor asla. Azalmıyor. Ama çoğalabiliyor. Zenginleşebiliyor. Ve sen bunu yapacaksın.
Gidiyorsun.
Birbirinize emanetsiniz.
Güle güle Azat. Güle güle. Ah kızım ben. Ah kızım. Ah kuzum. Ah kuzum.